Hayır yok. Hayır yok. Hayır, burada yok.
Ee, neden yeni romanınızda da böyle
E, konusu farklı. Yani ben e, konu farklı. E, zaten fütüristik bir roman, konu farklı. Ama burada e, ben gerçekten sarsmak ve çok net biçimde sarsmak istedim.
açık konuşmak istediniz?
Açık konuşmak ve ne dediğimi aynen onu anlatmak istedim. Tabii ki düşündüm bu, bu konuda, yani yayıncımla Mustafa Bey'le de çok konuştuk. Yani e, ismi değiştirmek ve oraya doğru işaret etmek gibi bir şey var.
İma yollu.
İma yollu veya işte bazı arkadaşlar onlar kendilerini bilirler. Bir kere benim yapmak ders. Ben böyle şeyden çok sıkılırım. Bazı arkadaşlar onlar kendilerini bilirler dediniz mi benim saçlarım diken diken oluyor. Söyle ne demek istiyorsun? Bir kere yapıma ters. İkincisi o kadar önemsiyordum ki hala çok önemsiyorum. Bu kaos teorisinden yola çıkarak yani bir bakın bir mıh bir at kurtarır, bir nal kurtarır hikayesi. Bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır, bir at bir atlı kurtarır. Bir atlı bir zafer kurtarır, bir zafer bir ülke kurtarır. Mıha çok dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum her zaman. O mıh çok önemli ve bu mıhı hiç beklemediğiniz şekilde bir gazetenin bir manşetinde, bir televizyon programının bir tarafında, bir yemek programının bir başka tarafında görebiliyorsunuz. Bunlar mıhlar ve ben bunu görüyorum. Hep gördüğüme inanıyorum.
Oralardan vatan kurtarmaya kadar giden bir süreci
Giden süreç görüyorum. Bakın bu kitaptaki e, devrimin e, trajik figürünü görün. Hep mıhlardır olan. Yani bir annenin bir eve belirli saatte gelmemesi bir mıh olabilir. Aileden bahsediyorsanız. Bir öğretmenin belirli bir tavrı bir mıh teşkil edebilir. Efendim sokakta bir, bir polisin bir yayayı ya küfrederken duymak bir mıh teşkil edebilir. Efendim e, bir e, din adamının belirli bir biçimde konuşması bir mıh teşkil edebilir. Bunlar böyle ufacık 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 şeyler birikip nal kaybettiriyor, at kaybettiriyor gibi. Onun için e, yani eline beline diline derler. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tek bir el, tek bir bel bir şey değil. Fakat bunlar bütün, bir bütün haline geldiği zaman sonunda devrimin trajik bir hayatında gördüğümüz gibi nihilizme götürüyor. Ee, bu toplumun gençliğinde ben nihilizmin şu anda işaretlerini görüyorum. Ki bu Sovyetlerin, e, daha doğrusu Rusya'nın bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz yetmiş beş yılındaki o Turgenev'in meşhur babaları oğullar nihilizmin benzerini yaşadığını görüyorum. Hiçbir değere inanmamak.
inanmamak, hiçlik.
İşte vatan diyorsunuz, işte hiççilik tabii yani vatan diyorsunuz. Vatan bir de Sakarya he he he, bilmem ne he he he, müzik he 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 falan gibi böyle bir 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 şey görüyorum.
inançsızlık görüyorum. Hiçbir şey inançsızlık. Şimdi bu, bu, bu beni ürkütüyor bir yandan da.
Bunun için mi isim vererek yazıyorsunuz? Sarsmak mı istiyorsunuz?
Burada onun için yaptım. Çünkü başka türlü nasıl söylersiniz? Bakın eğer bir insan kalkıp bir makale yazıyor, başına şöyle bir şey atıyorsa, başlık atıyorsa buna dikkat diye. Gazete başlıklarını fevkalade önemsiyorum. Dikkat. İnsafsızlıksa dikkat. Dikkatsizliğe dikkat. Yalan söylemeye dikkat. İnce ayardan çıkmamaya dikkat. Haksızlık etmemeye dikkat. Aa, aman bu defa da böyle olsun gibi değil bu. Çünkü ekliyor üst üste. Efendim Türkçe Türkçe diyorsunuz. Basını açıyorsunuz baştan aşağı şey. Ee, yabancı kelime dolu. Televizyon programlarında N T V yapıyor. Bunun herhalde bir sakıncası yok. Lifestyle ne demek ya bu? Life stili. Nedir? Neden? Gourmet nedir? Gourmet diye yazdığın şey. Niye bu gibi? Şimdi başkasına verir talkımı e, gibi bir mesele oluyor. Bunların hepsinin birer mıh olduğunu düşünüyorum. Ve bunu mutlaka bundan kaçınmak gerektiğini düşünüyorum. Ben afazi afazi daha diye bir yandan bağırırken ve bir yandan da hani ciddi ciddi güzel Türkçemiz diye makale yazıp çevirdiğim zaman ben bunu prime time'ı bile hala Türkçe bulamadık. Niye bulamıyoruz kardeşim ya? Bu ne, ne demek prime time? Yani bunun bu, bunun bunun bir, bir karşılığı olamaz mı bunun? Mutlaka birilerinin bunu bulması gerekir diye düşünüyorum. Neden? Yine afazi. Bakın gürültüyle müzik arasındaki fark nedir? Müzik sistemli gelmesidir seslerin. Gürültü sistemsiz gelmesi ve karmaşadır. Şimdi dilde de böyle. Türkçe konuşuyorsanız belirli bir armonisine alışıyorsunuz seslerin ve bir kelimeler geliyor. Bunun altına, arasına bir başka kelime attığınız zaman, gelenin içinde sırıtan bir yabancı kelime attığınız zaman karşı tarafın bütünüyle gözden kaçırdığını anlamanız lazım. Gürültülerle dolu bir iletişim biçimi e, seçiyoruz ve medyanın bunda çok büyük sorumluluğu var.
Evet.
E ben bir şey olarak bir e, Türk e, Türkiye'nin zihnini elimde tutmaya çalışan, nabzını tutmaya çalışan bir romancı olarak burada ne kadar net olabilirsem o kadar başarılıyım. Aa, bu benim e, yıldırımları çekmeme sebep olurmuş. E oluversin kardeşim. Öbür tarafta da bir koca e, altmış beş milyonluk ulusum var. Ve de kaç bin senedir bu topraklarda tutunmaya çalışıyor. Bir can borcumuz varsa ona gider yani. Ona da öyle bakıyorum doğrusu.
Çok teşekkürler. Alev Hanım, gerçekten güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sayenizde sağ olun.
Sağ olun. <laughs> Evet.
Ben, yani ben insan ya konuşur yazarmış, ben yazarım.
Evet.
Bu kadar konuşmaya <laughs> alışık değilim ama sağ olun. Sayenizde yani becerebildim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar kitabı e, izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Schrödinger'in Kedisi. Bu kitabı konuştuk. Alev Alatlı'nın son romanı sayın seyirciler. Kabus başlığını taşıyor. Birinci bölüm bu kitap. E, piyasada olan, yeni çıkan kitap bu. E, önümüzdeki günlerde de yine piyasaya çıkacak olan bu kitabın ikinci bölümü. O da Rüya başlığını taşıyor. Boyut Yayınlarından çıkmış. Bu kitapla ilgili az önce de belirttiğim gibi bir girizgah yapmış olduk. Alev Alatlı, çok çok teşekkürler tekrar tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize iyi geceler diliyoruz. Haftaya yine İskele Sancak'ta bir başka konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.